He. Turuncu dolu diyor ya lavuk.
Ben senden neyim lan, mor muyum?
Yok. Abi.
Yatağı ne yapayım, muameleden mi yoksa kaplayayım mı harbi?
Kaplasana harbi. Ben yana yol yapıyorum. Bana bakan var mı? Baksana be.
Yok.
Ha?
Yok.
Oğlum mor takım elendi diyor.
Oğlum mor takım yok ki amına koyayım. Ay ananı s-
Az önce vardı oğlum.
Dayı bu yan taraf çok fena kapışıyor ya.
Altmış dört atmışlar.
Görünce korktum yoksa.
Bilir.
Ne yapayım, lavuğun yaptığı yola bak.
Dümdüz yol yapıyor.
<laughs> Yeşil geldi.
Gri var değil mi?
Yeşil geldi.
Ben griye gidiyorum.
Lan gitme bir yere. Gitme bir yere.
Tamam tamam geliyorum.
Oğlum gitme bir yere dedim ya.
Ben gri'nin de yatağını kırdı.
Şimdi yatak mı oldu? Amına koyayım. Lan iş nerede? Ya birader senin yapacağın sikeyim ben. Neredesin amına koyayım ya?
Kanka ben şeydeyim.
Abi sikerler amına koyayım. Bir daha ben de böyle yapayım. Amına koyayım yatağını da.
Oğlum sen ama kor koruyacağım dedin yatağı.
Yarrak kafası korurak dediyse sen de siktir ol gittin dedik amına koyayım.
Adam tek kişi miydi, bana onu söylesene.
Hayır iki kişi bak geliyorlar şimdi, sikecekler seni de. Dur seni çekeyim bir.
Adam adam
Sarı gel. Heh, tamam.
Kanka sen yatağı korumaya beceremiyorsun.
<clears throat> Vallahi ben direkt mid'e gideceğim bu sefer.
Bak bir şey söyleyeceğim. Allah aşkına mide git zümrüt topla sekiz tane obsidian yapalım tamam mı?
Tamam.
Sen, sen mid'e git hemen, tamam mı?
Tamam.
Mid ne yapalım buranın? Ben şöyle. Bekle bekle bitti o.
Aga çok arkadan gelmişsin ama.
Al mid'e git hemen. Attım her şeyi.
Tamam.
Git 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 git.
Nerede oğlum bu mid? Heh.
Oğlum yeşil direkt bize geliyor Musti.
Harbi mi? Sen koru, koru yatağı.
Baksana. Geldi geldi geldi. Düştüm.
Mü? Lan yatak kırıldı.
Aşağı attı beni.
Harbi mi?
Evet.
Topçulik olmuş.
Öldürsene şunları. Kanka bunların annesi harbi orospu ama.
Değil mi?
Allah billahi öyle.
Ne yapayım?
Oğlum yukarıda lan. Lucky block var yukarıda.
Ay ananı sikeyim. Çıktım.
Ben bir dahakine bunların annesi edeceğim chatten. Ban yiyorum ama olsun. Ortaya gideceğim ben.
Ben de. Oğlum mor geldi bile.
Kanka bunlar niye direkt geliyor ya?
Bilmiyorum ki. Oğlum bunlar nasıl geliyor ben anlamıyorum da.
Atladılar oğlum.
Biri lan biri biri öldü. Biri öldü. Birinin çok az canı var.
Öldü.
Öldü mü? Ananı sikeyim, yatağa bak. Kapat şunu.
Çekil en aldım bekle şey.
Hacı geldi yine.
Tamam öldüreceğiz ya, yapacak bir şey yok. Kaç kılıç al?
Aşağıda kal bence, vururuz.
Öldü. Öteki nerede? Öteki de ölmüş. Oğlum çok iyiyim lan.
Helal.
Gelsene.
Nereye?
Mora. Blok bitti.
Bekle.
Kapışacağız, kapışamıyorum.
Geliyorum.
Allah aşağı atladı ama.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
<clears throat> Hiçbir şey yok bende şu an.
Kazman var mı?
İşte kazma falan hiçbir şey yok. Blok falan yok.
Sen git kazma al gel, ben bunları darlayayım.
Tamam. Oğlum hemen öldürüp de şey yapabiliriz. Yünle kaplı zaten. Orospu çocuğu. Öldüm.
Usta sen benim dediğimi yapsana.
Ben sen darlaya koy, ben de şey alıp geleceğim. T N T alıp geleceğim.
Tamam. Bak ben nereye çıktım, bunları full darlayacağım buradan.
Sen onları darlaya koy, geliyorum.
Ben bunları darlayacağım.
Ay anasının amını sikeyim.
Yataklar açık da. Bir de al gel, bir de al gel, sıkıntı yok.
Bir daha mı alayım?
Hı. Bunlar şu an base'den çıkamaz ben buradayken.
Tamam. Biraz da blok aldım. Geliyorum. Tamam.
Dikkat et.
T N T attım olduğu yerlere. Oğlum sen direkt atlayıp da kırsana şu yatağı amına koyayım. Kaç geceye patlatıyorum yatağı.
Kanka fall damage yiyeceğim. Bana geliyorlar lan, yataklarını kırdım.
Harbi mi?
Kırdım kırdım vallahi kırdım. Aşağı atlayayım mı?
Atla.
Yok atlamayacağım, sana geliyorlar.
Bana bana mı geliyor?
Hı.
Biri düştü. İkisi de at. Tamam. İkisi de tamam. Abi çok iyiyim, ananı sikeyim.
Üçte.
Usta görmen lazım. Video çektim. Ananı sikeyim, çok iyiydi.
Ee, iyi darladım ha adamı.
<laughs>
Ne gülüyorsun oğlum?
Ya bunun düşüşü çok komikti. Görmen lazım. Videoyu açacağım sana.
üç yüz I Q oynadım.
Kırmaya.
Harbiden. Neredesin? Ananı sikeyim.
Adamların base'deyim.
Ortaya mı gitsem ya? Ma maviye giden maviye.
Ortaya yol yaptım zaten.
Mavi nerede?
Ben şuraya yol yapıyorum.
Oraya mı yapıyorsun?
He.
Ben ne yapsam ya? Ben bir ortaya gideceğim. Elmas falan alacağım.
Oğlum mavi yatağı kırılmış gibi bir şey varız.
Ha işte onu diyorum.
Ortaya alırsak abi ortayı kesin kazanırız.
Ortaya gidiyorum ben şu an. Bir usta gelmişler. Bir, biri düştü.
Ölme ölme, yataktalarsa ölme. Bak şu an ölme yeter.
Oğlum lavuğun tekini öldürdüm, çok fena mariz yaptım lavuğu. Bizim,
Abi ölme yeter.
bizim yatağı kırıyorlar ama şu anda.
Bak kesin önemli değil. Orta bizde mi?
Şu an değil. Çektim az daha ya. Ananı sikeyim. Ne oldu? Aa usta usta. Birader lag oldu, görmen lazımdı ya.
Oğlum ölmeseydin, beni bekleseydin.
Ama çok mantıklıydı hareketim ya. Ender Pearl'ü varmış. Yoksa ölüyordu. Bu arada elmas set lavuk. Kendine gel.
Ondan diyorum.
Ortayı topluyor şu an. Afyonlu Tunağan diyor oğlum. Kaç bence. <laughs> Görünmezlik işte. Görünmezlik işte.
Ne gelecek?
Sana gelecek oğlum. Aga yanında.
Bu oyunculuk değil, F P S bilmem.